Merhaba arkadaşlar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bu yıl Lüleburgaz Belediyesi'nin 30.sunu düzenlediği Çocuk Şenliği'nde Bilgeç'le beraber bilim konuşacağız. Bilim insanlarından bahsedeceğiz ve bilmediklerimizi öğreneceğiz. Yalnız ben bir şey unuttum. Hemen alıp geliyorum. Bekleyin, tamam mı?
<laughs> Hey! <laughs> Harika! <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ah, Egemen abi. Buralarda olacaktı. Atölye var.
<laughs> Geldim geldim Bilgeç.
<laughs>
<laughs> Bilgeç, ne yapıyorsun, iyi misin?
Sağ ol. <laughs> İyiyim de. <laughs> Sen neden böyle kokoreççi gibi giyindin? <laughs>
Kokoreççi mi? Ya Bilgeç, ben öyle hiç düşünmemiştim.
Tamam. Kasap gibi giymişsin o zaman.
<laughs> Ay Allah'ım, ya kasaba benzer bir halim mi var benim Bilgeç?
Kasaba benzemesen de en azından berber gibi bir halin var. <laughs>
Ay Allah'ım ya ben... Ha dur, ben bir şey unuttum. Bir dakika. Heh. Şimdi neye benzedim?
<laughs> Şimdi tam bir bilim insanı oldun.
Evet. Ve Bilgeç, zaten ne konuşmuştuk biz seninle? Bugün arkadaşlarımızla birlikte bilimden bahsedeceğiz. Bilim insanlarımızdan bahsedeceğiz. Ve bilmediklerimizi öğreneceğiz, değil mi? Ben de az da olsa bilim insanlarına benzemek için böyle giyindim.
Çok güzel olmuş. Egemen abi, zaten ben her şeyi biliyorum. Hı hı.
Her şeyi biliyor musun?
Hı hı.
Ama Bilgeç, her şeyi bilmemiz mümkün değil ki bizim.
Bazı şeyleri bilmiyorum ama utanıyorum. Bilmediğim zaman utanıyorum. Onun için her şeyi biliyorum diyorum.
Ama Bilgeç, bunun için utanmana gerek yok. Büyüklerimiz ne diyor? Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. O yüzden öğrenmemiz için sürekli kitap okumamız ve araştırmamız gerekiyor, değil mi?
Doğru söylüyorsun. O zaman öğrenmeye başlayalım.
Evet.
Egemen abi, peki bilim nedir?
Çok güzel bir soru Bilgeç. Bilim sürekli deney yapmak demektir. Yeni şeyler keşfetmek demektir. Bilim deyince Hücremizdeki, bedenimizdeki, çevremizdeki, uzayda, evrendeki şeylerin nasıl ve niçin olduğunu inceler bilim. Mesela örnek verecek olursak bir top niye sıçrar? Değil mi? Mesela diller nasıl oluşmuştur? Bilim insanları çevrelerinde algıladıkları gözlemleri doğrulayacak deneyler yaparlar. Bilim her yeni keşif ve icatla sürekli değişir Bilgeç.
<laughs> Harika. Peki şunu da öğrenebilir miyim? Ben bilim insanı olabilir miyim?
Bilim insanı tabii ki olabilirsin Bilgeç.
Yani bilim insanı olmak için yaşlı olmak mı gerekiyor?
Hayır canım, bilim insanı olmamız için yaşlı olmamıza gerek yok. Mesela bununla ilgili dünyada bir arkadaşımız var. 11 yaşında Amerika'da yaşayan bir arkadaşımız bilim insanı olmuş.
Çok ilginç.
Arkadaşımızın ismi de Gitanjali Rao. Bu arkadaşımız sudaki kurşun kirliliğini daha hızlı ve daha ucuza tespit eden cihaz bulmuş ve bununla birlikte Amerika'da en geç bilim insanı olmuş Bilgeç.
Vay. <laughs> Demek ki ben de bilim insanı olabilirim.
Tabii ki olabilirsin Bilgeç.
<laughs>
Bunun için yaşlı olmana gerek yok.
Peki bir şey daha soracağım.
Sor bakalım.
Bizim ülkemizde bilim insanları var mı?
Aa, tabii ki var. Hem de çok önemli bilim insanlarımız var. Mesela Türkan Saylan hocamız var Bilgeç. Türkan Saylan hocamız ülkemizde en iyi araştırmacılardan ve akademisyenlerden bir tanesi.
Vay, Türkan Saylan hocanın ismini duymuştum. Kadınların, kızların, çocukların her zaman yanında mücadele etmiş birisi. <laughs>
Evet Bilgeç, kendisi Türk tıp tarihinin en etkili doktorlarından ve araştırmacılarından birisi. 1976 yılında cüzzam hastalığı ile ilgili araştırmalara başlıyor Türkan hocamız. 1986 yılında da Hindistan'da Gandhi ödülünü alarak uluslararası alanda kendini ispatlayan doktorlar arasında geçiyor Bilgeç.
Harika. <laughs> Demek ki ben de bir şeyler olacağım. Öğrene öğrene.
Evet. Mesela Aziz Sancar hocamız var Bilgeç. Onu duydun mu sen hiç?
Ne?
Aziz Sancar hocamızı.
Hiç duymadım. Aziz Sancar mı?
Evet. Aziz Sancar hocamız 2015 yılında Nobel ödülünü alıyor Bilgeç, biliyor musun?
Nobel ödülü mü dedin sen?
Evet.
Vay!
İstanbul Tıp Fakültesini bitiriyor Aziz hocamız. Moleküler biyoloji üzerinde çalışıyor. DNA onarımı, biyolojik saat, kanser tedavisi gibi konular üzerinde 288 tane bilimsel makale, 33 tane de kitap yayınlamış Bilgeç.
Harika. Belki ben de ileride Nobel ödülünü alabilirim, öyle değil mi?
Alabilirsin tabii ki Bilgeç. Çok mutlu oluruz böyle olursa.
<laughs> Harika. O zaman şöyle bir şey daha sorabilir miyim? Mesela biz çocukların ondan sonra herkesin merak ettiği bir şey var. Ben de belki araştırmalarımla onu gerçekleştirmiş olurum, öyle değil mi?
Hı. Evet Bilgeç, neyi merak ediyorsun mesela?
Uzaylılar var mıdır Egemen abi?
Ha evet, uzaylılar. Şimdi Bilgeç, onunla ilgili bilim insanları birçok çalışma yapıyorlarmış. Fakat daha uzaylıların olup olmadığına dair herhangi bir kanıt bulunamamış. Onunla ilgili araştırmalar daha devam ediyormuş Bilgeç.
O zaman ben burada büyük çalışmalar, ilerlemeler kaydedebilirim değil mi?
Evet Bilgeç, ama yani bunu bilmemize gerek yok.
Evet.
Hayalimizde uzaylıları düşünüp onlarla konuşup arkadaş olabiliriz Bilgeç.
Uzaylılar.
Uzaylı bir arkadaşım olsa, uzaylı bir arkadaşım olsa, bana yıldız toplasa, topladığı yıldızlarla tırmanıp el ele gökyüzüne, kocaman bir barış yazsak, barış yazalım. Uzaylı arkadaşım merhaba, uzaylı arkadaşım çok yaşa. Uzaylı arkadaşım merhaba, uzaylı arkadaşım çok yaşa. Uzaylı bir arkadaşım olsa, uzaylı bir arkadaşım olsa, binsek onun gemisine, çıksak ayın tepesine, orada kumların üstüne, kocaman bir dostluk yazsak, dost Dostluk yazalım. Uzaylı arkadaşım merhaba. Uzaylı arkadaşım çok yaşa. Uzaylı arkadaşım merhaba. Uzaylı arkadaşım çok yaşa. Uzaylı bir arkadaşım olsa, uzaylı bir arkadaşım olsa, parka gitsek oynasak, koşsak uçsak zıplasak, dünya uzay fark etmez, oyunsuz hayat geçmez. Oyun oynayalım, uzaylı arkadaşım merhaba. Uzaylı arkadaşım çok yaşa. Uzaylı arkadaşım merhaba. Uzaylı arkadaşım çok yaşa.
Bilgeç. Bilgeç. Bilgeç yine nereye daldın?
Ay, hiç öyle dalmışım. Uzaylı bir arkadaşım olsa ne kadar güzel olur Egemen abi. He?
Evet Bilgeç, çok doğru söylüyorsun. Ben de onları çok merak ediyorum. Keşke onlarla tanışabilsek, arkadaş olabilsek, değil mi?
Evet, harika olur. Tüm dünya uzaylılarla birlikte kardeşçe yaşarız, öyle değil mi?
Evet Bilgeç, çok güzel bir dünya olur öyle olursa.
Evet, harika. Egemen abi, bir şey daha sormak istiyorum.
Evet, sor bakalım.
Yani öğrenmek istiyorum. Şimdi sen deyince öğrenmek ayıp değil demiştin ya.
Evet, evet, bilmemek ayıp değil.
Bilmemek ayıp değil falan demiştin.
Evet.
Evet. Ben onun için şunu da merak ediyorum. Tüm çocuklar da benim gibi merak ediyorlardır.
Neyi merak ediyorsun Bilgeç?
Peki astronotları çok merak ediyorum. Ve astronotların giydikleri kıyafetleri çok merak ediyorum. Neden öyle kıyafetler giyiyor astronotlar?
Şimdi Bilgeç, astronotlar biliyorsun ki bilim araştırmak için uzaya gidiyorlar. Uzaya giderken de oradaki oksijen ihtiyaçlarını karşılamak için o astronot kıyafetlerini giyiyorlar. O kıyafetler de onların uzayda 6,5 saat ile 8 saat arasında oksijensiz kalmamalarını sağlıyor Bilgeç. Evet.
Çok güzel, harika. Ay, astronotum.
Astronot hadi bizi uzaya götür, uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi aya götür, aya götür, aya götür. Astronot hadi bizi aya götür, dönelim dünyayı. Astronot hadi bizi dünyaya götür, dünyaya götür, dünyaya götür. Astronot hadi bizi dünyaya götür, dönelim güneşi. Astronot hadi bizi güneşe götür, güneşe götür, güneşe götür. Astronot hadi bizi güneşe götür, dönsünler etrafımızda. Astronot hadi bizi uzaya götür, uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi aya götür, aya götür, aya götür. Astronot hadi bizi aya götür, dönelim dünyayı. Astronot hadi bizi dünyaya götür, dünyaya götür, dünyaya götür. Astronot hadi bizi dünyaya götür, dönelim güneşi. Astronot hadi bizi güneşe götür, güneşe götür, güneşe götür. Astronot hadi bizi güneşe götür, dönsünler etrafımızda.
Astronot hadi bizi uzaya götür. Uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür. Uzaya götür.
Bilgeç. Bilgeç. Bilgeç burada mısın?
Buradayım Egemen abi.
Bilgeç yine daldın uzaklara gittin yine.
Evet Egemen abi. Bir an olsun kendimi astronot olarak gördüm de çok zevkliymiş.
Anladım. Bilgeç az önce ben sana söylemeyi unuttum. Sana çok önemli bilgi daha vereceğim. Uzaya giden ilk canlı hayvan var biliyor musun?
Ne?
Evet. Bir köpek 1957 yılında Laika isminde bir köpek uzaya gönderilmiş.
Bir köpek mi?
Evet.
Harika! <laughs> Ben ne kadar çok beni cesaretlendirdi. Ben muhakkak bilim insanı olmalıyım. Uzayda araştırmalar yapmalıyım. <laughs> Harika.
Mesela Bilgeç, Laika'nın uzay macerasına hazırlanması hiç kolay olmamış. Uzaya gitmeden önce uzayda özel gıdalarla beslenmeyi ve sınırlı alanda yaşamayı öğrenmiş. Ve 3 Kasım 1957'de de ilk uzaya giden köpek olarak tarihe geçmiş Bilgeç.
Vay be. Layka'ya bak. <laughs> Harika bir köpekmiş.
Evet.
Canlılardan söz ettin de Egemen abi. Bilim canlısı oluyor değil mi onlarda?
Evet Bilgeç. Evet, onlar da bilim canlısı oluyorlar.
Ben bilim canlısıyım. Sen bilim canlısısın. Like bilim canlısı. <laughs> Bizler bilim canlılarıyız. <laughs>
Evet Bilgeç, tamam artık yeter, saçmalamaya başladın.
Ama çok beğendim bu ismi. Bilim canlısı. Ah, canlı dedik de Egemen abi.
Heh.
Benim merak ettiğim bir şey daha var. Arkadaşlarımın da öyle. Egemen abi, bu canlıların arasında dinozorları da çok merak ediyorum. Dinozorlar neden şimdi hayatımızda yok? He?
Dinozorlar, evet güzel bir soru. Aslında Bilgeç 230 milyon yıl önce dinozorlar dünyamızda varmış. Fakat 66 milyon yıl önce de tamamıyla dünyamızdan yok olmuşlar. Bunun sebebi de Bilgeç, Meksika'nın yakınlarında bir yerde bir krater bulunuyor Bilgeç. Bu krater bol miktarda atmosfere toz saçmış oluyor. Bu toz saçmalısı neticesinde dev otçul dinozorların beslendiği dev ağaçlar ölüyorlar. Otçul dinozorlar da bu Ağaçlardan beslendikleri için zamanla beslenemiyorlar ve ölüp yok olup gidiyorlar Bilgeç.
Ne kadar üzücü değil mi? Şimdi bizim şimdiki yaşantımızda da domateslere, biberlere kimyasal böyle ilaçlar sıkıyorlar.
Evet Bilgeç.
Ondan sonra sivrisinekleri yok etmek için ve onlardan kurtulmak için değişik ilaçlar kullanıyorlar.
Hı hı.
Böylelikle de kullandıkları ilaçlarda tırtıllar, kelebekler ve diğer yararlı besin sağlayan taşıyıcı böcekler yok oluyor. Egemen abi, bundan yıllar sonra bizim de torunlarımız tırtılların ne olduğunu bilemeyecek.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet Bilgeç, maalesef öyle. Biz insanoğlu biraz doğamıza ve dünyamıza dikkat etmiyoruz. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi dinozorlar hayatımızda olsaydı ne kadar ilginç olurdu, öyle değil mi?
Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dino dedim adına, Dino dedim adına. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dino dedim adına, Dino dedim adına. Gittim sordum abime. Şimdi dinolar nerede? Dedi ki ben de bilmiyorum. Anlatmadık ki hiç kimse. Gittim sordum ablama. Dedi öğrendim şarkıda. Çok ama çok çok eskiden dinolar varmış dünyada. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dino dedim adına, Dino dedim adına. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim.
Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dino dedim adına, Dino dedim adına. Bir gün uzayın içinden koca bir taş düşmüş dünyaya. Dünya soğumuş, buz olmuş. Dinolar böylece yok olmuş. Bilginlere sorarsanız dinolar hala dünyada. Kimi rengarenk bu kalemun, kimi ise küçücük kuşta. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dino dedim adına, Dino dedim adına. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim. Dinozor mu, dinozor mu bilemedim.
Bilgeç! Bilgeç!
Dinozor mu? Dinozor mu? Şey...
Bilgeç ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Harika bir konser verdik dinozor kardeşle. <laughs> Tamam Egemen abi. Tamam.
Ya Bilgeç, artık bilim atölyesinin sonuna geldik. Arkadaşlarımıza veda etmemizin zamanı geldi.
Tamam o zaman. Arkadaşlar bir dahaki bilim atölyesinde deney yapmak üzere buluşalım, tamam mı? <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Çocuk şenliğiniz kutlu olsun. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Yeniden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz.